Herkese iyi akşamlar. Şimdi bir haber gördüm, onu paylaşacağım sizlerle. Çiftçilerimizin Tarım Kredi Kooperatif'ten kullandığı, takiplik olduğu ya da sorunlu kredileri %12 ile %18 arasında faizle yapılandırılacak. Şu anda torba yasasında ve meclise sunuldu. Onay bekleniyor. Burada şöyle olacak: %30'unu peşin ödüyorsunuz. Diğer geri kalan kısmını 4 taksit yapıyorlar. İlk taksitte Ekim'in 2021'inde olacak. Yani hasat zamanı. Bu da çok güzel. Faiz oranı çok cazip. Şimdi %18 faiz diyor fakat %6'sını hazine karşılayacak. Bu da çok güzel bir uygulama. Yani sizin yapmanız tek gereken şey yasa çıktıktan sonra Tarım Kredi Kooperatifine gidip bu borcunuzu yapılandırmak olacak. En azından dediğim gibi yapılandırma yaparsanız eğer hem borcunuzu güzel bir faiz oranı çünkü bu borcunuzu yavaş yavaş bitirirsiniz, hem de kredi sicilinizi düzeltmiş olacaksınız. Hani artık takipten çıkmış olacaksınız. Böyle bir kredi bitince size bu imkanı sağlıyor. Umarım hayırlı olur. Takipte kalın. Bu konuyu yakından takip edeceğim. Ona göre sizin tekrardan paylaşacağım. Çiftçilerimize hayırlı olsun. İnşallah iyi olur, güzel olur. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.